Merhaba arkadaşlar. 29 Mayıs Cuma günü yapılan Fikri Bilim KDS 3 denemesinin soru çözümüyle beraberiz. Bu seyyahların eserlerinde Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir? Değinilmemiştir diyor. En yoksul bir köylüsünün evinin temizliğine hayrete şayandır diyor. Pardon. Türk hastaneleri Avrupa hastanelerinden daha temizdir. Dolayısıyla temizliğe önem vermeleri Bursa gider. Türk dükkanlarında hiçbir zaman tek meteliğim kaybolmamıştır. Ne zaman bir şey unutsam hiç tanımadığım dükkancılar arkamdan koşuşturmuşlardır diyor. Dolayısıyla dürüst ve güvenilirdir. Üsküdar'da bir kedi hastanesi bulunur. Bakın kedi hastanesi. Dolayısıyla hayvanseverlik. Cevabımız Denizli olacak. İkinci soruya baktığımızda Hilal sosyal bilgiler öğretmenin verdiği ödev için genel ağ yani internet üzerinden araştırma yaptı. Üniversite öğrencilerinin yararlanabileceği bir nokta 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 sitesinden bilgileri aynen alarak ödevini oluşturdu. Hilal ödevini sunarken de aynı ses tonu ile uzun bir sunum yaptı. Konuşmasının ortasında birçok öğrenci sıkılmıştı diyor. Buna göre konuşmanın verimsiz geçmesinde unsurlarından hangileri etkili olmuştur? Ödev metninin iyi hazırlanmaması, sadece bir copy paste yani kopyala yapıştır yapılması. Evet. Tek düze ses tonu. Evet. Beden dilini doğru kullanmaması. Yukarıda beden dili ile ilgili bir durum söz konusu değil. Bir daha bakalım. Ödevini oluşturdu. Hilal sunarken aynı ses tonu ile uzun bir sunum yaptı diyor. Beden dilinden hiç bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacak. Üçüncü soruya baktığımızda buna göre metinde verilen durumun nedenleri arasında Osmanlı Devleti'nin uyguladığı hangi yönetim anlayışı gösterilmemiştir diyor. Gösterilemez diyor. İstanbul'un fethi sırasında konuşmalar yapan halk biz ne Latinlerin yardımına ne de birliğe muhtacız diye bağırmışlardır. Ayrıca kuşatma günlerini bizzat gören Bizans tarihçisi Dukas ise Latinlerin baskısından bıkan halkın Latin külahı görmektense Osmanlı sarığı görmek evladır sözünü söylediklerini belirtmiştir. Adil anlayışa sahip olmaları, halka tanınan özgürlükler, istimalet yani hoşgörü politikası. Evet, tüm bunlar var. Gaza ve cihad anlayışı İslamiyet'i yaymak için mücadele etmek ama İstanbul'un yukarıda verilen metne göre gaza ve cihad anlayışından bahsedemeyiz. Çünkü orada halkın Osmanlı'yı istemesinden bahsediyor. Osmanlı'nın İstanbul'u fetih sebebinden bahsetmiyor. O yüzden cevabımız Adana olacak. Dördüncü soruya baktığımızda Çatalhöyük 9500 yıllık geçmişi olan ve yaklaşık 8000 insan barındırmış geniş bir kasabadır diyor. Yapılan araştırmalarda ve arkeolojik kazılarda ilk iklime uygun tahıl ve bakliyat yetiştiriciliği anlaşılan Çatalhöyük'te İnsanların avcılık ve toplayıcılıktan yerleşik düzene, tarım ve hayvancılığa geçiş yaptıkları anlaşılmıştır. Avcılık ve toplayıcılıktan yerleşik düzene yani tarım ve hayvancılığa geçiş yaptığı anlaşılmış. Kazılarda bazı hayvanların da evcilleştirildiği görülmüş. Hangisine ulaşılabilir? İklim insanların yaşamını şekillendirmiştir. Evet, doğru. Yerleşik hayata ve üretime geçilmiştir. Evet, doğru. Madenlerden araç gereç yapılmıştır. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Madenle bakırdan şunu yaptık, demirden bunu yaptık demiyor. Beşinci soruya baktığımızda ise günümüzde iletişim aracı olarak kullanılan genel ağ yani internet genel ağın olumsuz bir sonucudur. Onu soracak bize. Ticaret ve alışveriş imkanını sağlar. Haber ve bilgiyi pek çok kaynaktan alabilmemizi sağlar. Sınav başvurusu, yazışma ya da devlet kurumlarıyla ilgili işlemler gibi hizmetleri sağlayabilmektedir. Hangisi genel ağın olumsuz bir sonucudur? Bilgiye ve habere ulaşmayı kolaylaştırır, olumlu. Zaman ve bütçe tasarrufu sağlar, olumlu. Yüz yüze iletişimi azaltmıştır. Yüz yüze iletişimin azalması olumsuz bir durumdur. İnsanları sosyallikten asosyalliğe iter. Daha hızlı hizmet imkanı doğmuştur, olumlu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı soruya baktığımızda aşağıda verilen illerimizin nüfus yoğunluğunu etkileyen faktörlerden hangisi diğerlerinden farklıdır diyor. Yani hangisi beşeri, hangisi fiziki yani doğal. Bakalım. Akdeniz iklimi görülür. Doğal. Bereketli topraklar vardır. Doğal. Çayır, mera ve yaylalar geniş yer kaplar yani yeryüzü şekilleri. Doğal. Eğitim ve kültür şehridir. Bu beşeri bir özellik arkadaşlar. İnsandan kaynaklı bir özellik. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Yeni soruya baktığımızda hangisinin gerçekleşmesi beklenmez diyor. Rönesans sadece sanatta değil bilimde de Avrupa'nın yeniden doğmasına yol açtı. Skolastik Hristiyan hurafelerini bir kenara iten batılı bilginler düşüncenin önünü açtılar. Akıl ve deneyi öne çıkararak tüm Avrupa'nın dünyevi bir medeniyet ekseninin ilerlemesini sağladılar. Rönesans, Katolik dünyasının parçalanması anlamına gelen dini çatışmaların da fitilini ateşledi diyor. Hangisi beklenemez? Özgür düşünce ortamı ortaya çıkar. Evet. Reform hareketleri ortaya çıkar. Evet. Çünkü bakın ne diyor? Katolik dünyasının parçalanmasının fitili diyor. Dini hareketler diyor. Reform hareketlerinden bahsediyor. Bilimsel çalışmalar özgür düşünceye bağlı olarak ortaya çıkacaktır zaten. Evet. Dogmatik düşüncenin kabul edilmesi. Dogmatik düşünce skolastik düşüncenin bir diğer ismiydi. Dolayısıyla skolastik düşünceyi biz burada ne yaptık? Kırdık.
8. soruya baktığımızda Ankara Savaşı ile ilgili bir soru. Balkanlarda yaşanan bu durumun sebebi aşağıdaki hangisi olduğu söylenemez diyor. 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti Timur'a mağlup oldu, yenildi. Bu savaştan sonra Yıldırım Beyazıt'ın 4 oğul arasında taht kavgası yaşanmış. Ayrıca Anadolu beylikleri de bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Ancak yaşanılanın aksine Balkan topraklarında herhangi bir ayrılık hareketi gözlemlenmemiştir. Bu durumun sebebi Balkanların Osmanlı yönetiminden memnun olmasıdır. En genel ifadeyle, ama onun dışında İskan politikası sonrasında fethedilen yerlerin Türkleştirilmesinin etkisi vardır. Tımar sistemi sayesinde bölgede ekonomik anlamda refah seviyesinin yükselmesinin etkisi vardır. Osmanlı'nın uyguladığı hoşgörülü politikanın etkisi vardır. Din bütünlüğünün sağlanması hayır. Osmanlı Devleti fethettiği hiçbir bölgeyi zorla Müslüman yapmamıştır. 9. soruya baktığımızda verilen yeniliklere bakılarak aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili bir gelişme yaşandığı söylenemez diyor. Daha önceki uyguladığımız deneme sınavlarında böyle bir soru, buna benzer bir soru çıkmıştı arkadaşlar. 18. yüzyılın başlarından itibaren ilk defa Osmanlı kurumlarının batıdan örnek alınarak düzenlenmeye çalışıldığı bir dönem başlamış. Modern matbaa aletleri getirilmiş, kültürel anlamda bir gelişme. Ziraat Bankası'nın açılması ekonomik anlamda bir gelişme. Şirketi Hayriye'nin kurulması, yani ulaşım ağı, o da yine ekonomik anlamda bir gelişme. Posta ve telgraf hizmetleri haberleşme anlamında bir gelişme. Cevap Ceyhan, yani siyasi olacak. Son soruya baktığımızda ki bu soru fazlaca yanlış yapılmış arkadaşlar. Ahi Evran'ın hanımı Fatma Hatun tarafından kurulan Anadolu Bacıları Teşkilatı mensupları halı, kilim yaparlardı. Kadınlar eğitim işleriyle uğraşırlar ve gerektiğinde savaşta askerlerin yanında yer alırlardı diyor. Yani ordu millet anlayışımız burada ne yapıyor? Devam ediyor. Kadınların sosyal hayattaki durumundan bahsediyor. Ekonomiye katkılarından bahsediyor. Eğitim durumlarından, eğitime katkılarından bahsediyor. Hangisi söylenebilir? Ülke ekonomisine katkıda bulunmuşlardır. Evet. Çünkü burada ne yapıyorlar? Halı ve kilim yapıyorlar. Bunların satışı ve para kazanma söz konusu. Devlet yönetiminde etkili olmuşlardır. Hayır. Kurultaya katılırlardı, divanda söz sahibi olurlardı şeklinde bir bilgi yok. Ülke savunmasında görev almışlardır. Gerektiğinde savaşta askerlik yapmışlar. Savaşlara katılmışlar. Doğru. 1 ve 3, yani cevabımız Bursa olacak. Arkadaşlar deneme çözümü.